Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayvan Saray metrobüs durağındayım. Metrobüse bineceğim. Ee, köprünün altında hayvanseverler çok güzel. Hayvanlar için neler yapmış sokak hayvanları için. Bunlarla sizlerle paylaşayım dedim. Yorumlarınızı, puan durumunu da siz on üstünden verin artık yani. beş puan, on puan, bir puan. Yani anlatabildim mi? Gösteriyorum şimdi arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben bu merdivenlerden bineceğim, çıkacağım. Buraya şey koymuşlar. Su, suları koymuşlar ama bakın şu yeşil. Şunu yenilemeleri lazım. Şu hayvanları hasta edebilir. Bakın şu temiz. Devamlı su kaplarının yeşil olmaması lazım arkadaşlar. Yeşil olduğu zaman hayvanlar hastalanabiliyorlar. Bağışıklıkları zayıf kedilerin mamasını koymuşlar, görüyorsunuz. Barınak kartondan yapılmış. Yani temiz tutmaya gayret ediyorlar. Belli toparlamışlar. Biraz şurada kemik parçaları var ama az da. Yani görüyorsunuz. Yani keşke bütün hayvanseverler böyle olsa. Adamın ya da bayanın düzenli gidip geldiği güzergah herhalde. Bu düzenli olarak bir hayvansever olarak iş güzergahında belli hayvanlara, sokak hayvanlarına bakıyorlar. Yani bu bilinçlendirme videosu. Bu tarz videoların öne çıkması için de beğenirseniz güzel yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Emeğe saygı duyuyoruz. Bunu yapanlara da çok çok saygı duyuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah hayırlarını kabul etsin diyoruz. Yani sonuçta o da bir Ademoğlu yani. Görüyorsunuz. Kediler yok ama e, barınakları güzel böyle bir yerde koymuşlar. Düzenli bir şekilde ellerinden geldiğince bakmaya çalışılıyor. İş güzergahı üstünde bu tarz hayvanlara bakıyorsunuz. Bunu örnek almanızı tavsiye ediyorum. İmkanı olanlar için, imkanı olmayanlar için bir şey demiyorum zaten. İmkanınız varsa böyle düzenli olarak temiz tutmaya gayret edelim, temizleyelim. Mamalar bozulmuşsa atalım çöpe. Yani yenileyelim, temizleyelim. Hayvan sevmek sadece mama bırakıp barınak yapmak değil, orayı temizlemek de lazım arkadaşlar. Hasta olmamaları için. Hasta olursa iyileştireceğiz, büyüteceğiz diye bakarken bir de hasta ediyoruz hayvanları, o da var. Bunu da düzeltmemiz lazım. Bir hayvansever olarak söylüyorum. Sizler de yorumlara yazabilirsiniz. Ee, bütün hayvanseverlere gelsin. Biraz eğildim. Merdivenin altındayım, görüyorsunuz. Bu tarz videolar öne çıkmasını çok istiyorum. Ama sizlerin desteğiyle tabii. Ben elimden geldiği kadar destekliyorum bu videoları. Gördüğüm zaman sosyal medya hesaplarımda. Başkalarının yaptıklarını da yani arkadaşlar. Sizlerin de desteklemesini bekliyorum. Abone olursanız da sevinirim. Anlatabildim mi? Bu tarz videoları daha da çoğaltabiliriz. Yani Daha çok hayvan severler, hayvan bakar, hayvan bakanlar böyle yol üstünde, güzergahında burayı örnek alması için de, ön plana çıkması için de beğenirseniz, abone de olursanız sevinirim arkadaşlar. Bütün hayvan severlere gelsin diyorum. Selamünaleyküm diyorum. Şimdiden herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Haydi selamünaleyküm. Şuradan da bir Haliç manzarası göstereyim size. Şöyle biraz büyütelim. Evet. Suriçi de görüyorsunuz. Tam şu merdivenin altı. Hadi selamünaleyküm. Hayırlı günler.